Merhaba arkadaşlar, bugün Fenerbahçe Rizespor maçındayız.
Aa, senin, senin sevdiğin adam İlhan Palut.
Deplasmandayız. Benim de sevdiğim bu hoca İlhan Palut. Deplasmandayız. Rize deplasmanları e, genelde zor oluyor diğer takımlara nazaran. Çünkü zemin farkı olsun. Ayrıca Rize'nin nedense bir iç sahada bir garipliği var ama spikerin az önce dediğine göre geçen sene burada galiba farklı kazanmışız. beş sıfır dedi.
Yani, yani Rize sadece e, bizi bir kez yenebildi ama e, onların başında İlhan Palut yoktu.
Yanlış hatırlamıyorsam.
İlhan Palut'un e, biliyorsun sallantılı bir dönemdi Rize için.
Evet.
Ama ben bayılıyorum yani teknik direktörlüğüne ki
Ben daha çok <laughs> seviyorum.
senin de hocan. İnşallah buradan sağ salim çıkarız ama yani kuşkum şu, e, maalesef Semedo yok. E, yani bu Mert Müldür var.
Yani Mert Müldür.
Bu tarz Anadolu kulüplerinde e, ister istemez arkadaşlar öne doğru gidince arkaya atılan toplar çok oluyor ki bu da Allah bildiği gibi yapsın. Alisson var.
Abi bambaşka var.
Yani Ankara Ankara Gücü'nde de böyleydi.
Şey de var bir de. Benim çok garibime gitti ilk görünce.
Kim? Kim?
Raksak gibi öyle bir tane çocuk var. Crystal Palace.
O Crystal Palace.
Heh. <laughs> Bu ne alaka mesela? Bu Rize arada bir patlatıyor böyle. Bir arada şey orta sahaya almışlardı. Kel bir adam. Newcastle'da oynuyordu.
Ee, Shelby.
Heh.
John John Shelby.
Heh. Onu falan da almışlar.
<laughs>
Garip garip böyle yıldızları bir anda getiriyorlar sessiz sedasız. Ali Sov'la o Raksak gibi benim açıkçası yani bilgimi çekti.
Bakalım, bakalım arkadaşlar, inşallah üç puanla döneriz.
Rize'de. İnşallah.
Rizespor Fenerbahçe maçındayız. Vallahi kardeşim ben bilmiyorum da bir sıkıntılı bir oynuyoruz gibi geliyor bana.
Ya Allah Allah. Ya o Kerem'in açtığı orta ne? Ben hala ona takıldım ya. Dakika üçte arkadaşlar Kerem bir
Ya Fred yeter be! Fizik gücü mü bitti, ne oldu ya?
<laughs> çocuk gibi ya. Hayır hayır.
Ama abi yine Alisson ya.
Ya Ali Sowe yine attı ya. Allah Allah, bu adamdan çektiğimiz ne kardeşim?
Abi
Bırak artık peşimizi ya.
ya ben bıktım ya. Bu Alisson'dan bıktım ya.
Ankara Gücü'nde atıyor, burada atıyor.
Ankara Gücü'nde burada, Rize'de burada. Yeter daha kardeşim ya. Kirlenip kirlenip bize geliyor. Lan Fred sen de yürü git ya.
Ya bu Fred de kardeşim. Ya sen Premier Lig falan nasıl gördün? Bu nasıl bir fizik abi ya? Şuna bak.
Ya Fred buna nasıl penaltı şey, penaltı diyorum, nasıl faul bekliyorsun buna ya? Fizik gücü oğlum yerlere düşmüş ya.
Abi bir orta saha iki dakika ayakta kalamaz mı ya? Fred'cim kalk daha ya.
Ya Alisson abi sana bir şey, bak sana bir söyleyeyim mi?
Biz yine nasıl ilk şuttan gol yedik ya? İlk şuttan gol yedik yine ya.
Alisson yemin ediyorum benim hep böyle o patlamayı yaptıydı. Nasıl büyük takıma gitmedi diye yıllardan beri söylediğim bir şeydi, biliyor musun? Hatırlıyor musun? Yani en kötü bir Trabzonspor görmesi lazımdı Alisson'un. Ben öyle düşünüyordum.
Trabzon'da da iş yapardı bu arada da. Konumuz o değil şu an abi. Biz yine nasıl ilk şutta gol yedik ya?
<laughs> E yeriz abi, Fenerbahçe'yiz. Yani biz ilk şutta da gol yeriz. Bu bir oldu, iki de olur, üç de olur, dört de olur. Bu Fenerbahçe abi. Bizi illa kanser edecek yani. Yapacak bir şey yok. Dakika yedi.
Allah Allah.
Takımımıza güveniyoruz ama ben şu yedi dakikadır Gerçi o oyunu yorumlamayayım ya şimdi, boş ver.
Ya yorumlayalım abi, dakika elli.
A yok yok aklımda var da.
Çok ya çok şey belli oldu yani abi.
Abi ben Beşiktaş maçında aynısı görüyorum.
Vallahi aynısı.
Nasıl birden iki sıfır oldu aynısı görüyorum yani.
Bak.
Ben anlamadım. Beşiktaş'ta oynayan aynı Şikertal, Şikertal diyorum. Skriniar hep o.
Skriniar de artık şu adama.
Yani Skriniar hep aklıma e e eski eski stoper geliyor bizim vardı ya.
Bak yine şok gol yedik bir tane. Tamam Şikertel'i ben de biliyorum.
Şikertal. Skriniar, Mert Müldür, ee, Oosterwolde üçlüye gidiyor, arkaya top geliyor.
Yaşım yetiyor.
Üçlüye gidiyor, arkaya top geliyor.
Ya abi ya bunu çözemeyen yok artık herhalde ya.
Ben anlamadım abi. İlan...
Aha vallahi Beşiktaş maçı gibi bak yine şok bir gol yedik yine ya. Bir oldu.
Ya bir daha şok yiyeceğiz bak görürsün. Beşiktaş maçının aynısı ya. Abi azıcık futboldan bir şey biliyorsan bir şok golü daha yiyeceğiz kanka. Ben ya müneccim bir şey görmedi burada.
Ya abi ya top oynamıyoruz ki yine amına.
Yani abi bak şimdi kardeşim müneccim olmaya gerek yok.
Dakika on oldu ya.
Geleceği görmeye gerek yok. Amerika'yı yeniden keşfetmeye de gerek yok.
Ya gidip ay o ne la, pas veriyor ya.
Asens bak Amerika'yı yeniden keşfetmeye de gerek yok. Bu oyun sistemi tutmuyor. Tutmayacak. Bu kadar basit.
Süper Lig'de tutmaz baba ya. Bunu görmek için de öyle astrolog, Meral falan olmaya da <laughs> gerek yok yani.
Evde tutar, evde. Bu sistem evde tutar. Dışarıda tutmaz.
Ya deplasman.
John, Dur John Duran'la başlamış. Tamam eyvallah, eyvallah da kardeşim ben yine söylüyorum. En-Nesyri'yi ne kadar beğenmesem de John Duran olmaması lazım bu maçta.
Bence Talisca oynamalıydı.
Bence de.
Ya yemin ediyorum maçın başından beri Papanikolaou, Raksaki, Alisov başka isim duyamadım ya.
Abi biz niye topu bu kadar verdik? Ben an... Eyvah.
Sol dokunamadı.
İyi Ali Sowe almadı. Oyunu berbat görüyorum. Kur'an çarpsın berbat görüyorum.
Oyun var mı?
Uzun pas Taha'dan.
Berbat.
Ayağını uzattı ama hamle yapamadı topa.
Yani
Ya bu oyunu niye Skriniar kurar ya?
oyun şeklini kuramıyor da.
Ya
Ha, aferin. Bir oyunu şeklini kurmaya kalkarsa bu olur.
el dedi ya.
Ne alaka ya?
Kime değdi ya?
Görmedim ki.
Laçin'in şutu sonrasında
Laçin kim kardeşim?
Lucky. Şanslı.
kullanacak Çaykur Rizespor değerli izleyiciler.
<laughs>
İşte pozisyon.
Allah'ım yine Fred ya <laughs> kardeşim.
Ya Fred bir işe yara lan.
Oğlum bir insan her türlü mü eksi yazar ya?
Ya bir işe yara be kardeşim ya. Eyvah eyvah yakınmış lan.
Oğlum çok yakın lan, niye bu kadar? Az önce böyle gözükmüyordu.
Evet ben uzak gördüm ama.
Fauldeyken.
Bir noktadan kaleyi tam karşıdan gören bir nokta, serbest vuruş kullanacak Çaykur Rizespor.
Kaç kişi var topun başında ya?
iki, dört, beş. beş çarpı var.
Ufak bir toplantı Rizesporlu oyuncular arasında. Ederson barajın yerini ayarlamakla meşgul.
Ederson barajın yerine
Üçlü bir toplantı.
Sol herhangi bir adam.
Alisov, Laçi ve Höyer üçlüsü.
sol herhangi bir adam dedin kesin bize saplar şimdi ya.
Hayır, sol.
Herhangi bir adam dedin ya. Lucky Lucky.
Sağdakine diyorum.
Lucky değil mi?
Laçin.
Lucky mi? Lucky mi?
on beşinci dakikanın içindeyiz.
Bu kim kaptan?
Kaptan kim?
On çok.
Alisson olmaz herhalde, bu o kadar da değil.
Mesafe gitgide kısalıyor, bu ne ya?
Sorma lan.
Az önce daha uzak.
Ya sinek bir git be.
Laçi geldi. Laçi!
Lan oha!
Mükemmel bir gol! Laçi!
Ya atlasana kardeşim, niye bakıyorsun dümdüz ya?
Ya Ederson sen neyine baraj ayarladın lan? Neyini ayarladın oğlum? Oğlum ne oluyor lan?
Allah Allah. <laughs> Ne oldu oğlum?
Çaykur Rizespor formasıyla ilk golünü attı.
Oğlum iki sıfır.
Ya bir de golünü atmış, frikikten atıyor. Kimsin ya sen?
Çaykur Rizespor.
Bu kim oğlum?
İşte
Ya atla şu topa, atla bari, atlayıp tutamadın diyelim. Niye ayakta bekliyorsun ya?
Ya Ederson!
topa. Nefis bir gol Laçi'den.
Ya Laçi kim? Nasıl bu kadar iyi frikik atıyor?
Abi.
Biz Rize'den niye frikik golü yiyoruz?
Abi oyun çok kötü bak, iki sıfır.
Ya abi bu Fener gerçek değil.
Ben dedim bak Beşiktaş maçına benziyor. Dedim. Ulan ben mi teknik direktör olsam olsam ne olsam ya?
Fenerbahçe gerçek değil. Benim sadece akıl sağlığımı bozmak için yaratılmış bir kulüptür. Hayal ürünü abi bu takım vallahi gerçek olamaz ya.
Dakika on altı iki sıfır ben.
Ya biz Rize'den nasıl frikik golü yedik ya?
İki gol buldu Çaykur Rizespor. Şimdi Skriniar.
Abi ben şoktayım ya.
Ya bir tane çalım at Allah'ım.
Lan Mert Müldür! Bir daha yapıştıracağım şimdi sana ya.
Ne oluyor oğlum ya? Orta saha yok mu?
Ondan hemen sağ tarafa. Hızlı bir top.
Allah Allah! Bir daha kapatacağım var ya şimdi. Ya Şikrin ya forvet oyuncu utanmasa ya.
Dokundu İsmail.
Abi bir kontratak yesek ne olacak?
Hadi. Lan Talisca'yı özleyeceğim. Bu kadar aklıma gelmezdi ya. Nasıl bu kadar beceriksiz ayaklar olabilir ileride?
Kardeşim bak çok ileri çıkıyoruz bak. Bir kontra yersek çok sıkıntılı bak.
Ya yesek yemesek de ne olur abi. İki olmuş ya. Sen Rize'den nasıl iki yiyebilirsin ya? Ya abi.
Vallahi vuracağım he. Bak.
Ben, lan ben ne alaka? <laughs> Sıkıntı mısın sen? Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz. Her gün yeni bir sen, keyifli alışverişler dileriz. İkinci yarıdayız.
Baktı. Fred vurdu.
Ya be! Hadi lan hadi lan! Şampiyonluk gidiyor oğlum.
Durduruyor.
Abi kafayı yiyeceğim ya. Ha! Gol! Gol!
Gol!
Gol!
Gol! Geliyoruz!
Gel dön lan!
Geliyoruz!
Dön!
Geliyoruz!
Dön offside offside yok!
Geliyoruz!
Dön! Dön!
Asensio yine attı!
Dön lan dön!
Yine attı! iki bir. Ne oldu orada, direkten direkten döndü, bir şeyler döndü ya.
Offside yok! Offside yok!
Offside yok, sakin ol.
Oğlum kaleci niye?
Kaleci.
Kaleci...
Uf.
Abi.
Göğsüyle müdahalesi. Sonrasında direkten
Kaleci niye öyle bir şey tutmuş?
Hayır, göğsüne çarpmış, dışarı mı çıkıyor sanmış, ne olmuş anlamadım da şuna bak.
Ka- kaleci bence fatal, fatal error vermiş.
<laughs>
Kaleci de...
Asensio yine attı. Yine attı. Kariyerinde ilk beş küsür maçtır üst üste.
Abi hadi hadi!
Dakikada erken çoğu iki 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 üç iki üç iki üç iki.
Abi neyi kontrol ediyorsun ya?
İki değişiklik var Fenerbahçe.
Kontrol değil, değişiklik.
Kaleci böyle, kaleci böyle böyle buka girdi ya.
Talisca ile kim giriyor? Kim o?
Şey.
Archie Brown.
Ya yürü git lan Mert Müldür. Yürü git.
Savunmanın sağına geçti.
Asabım bozdu ya.
Asensio. Geriye döndü, Nene aldı. Nene düzeltti. Nene ortayı yaptı.
Talisca! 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 Talisca!
Talisca! Attı!
Talisca!
Allah'ım döndü.
Geri dönüyor hadi lan.
Maç dönüyor. Ama her maç aynı şey olmasın hocam. Bize azıcık mutlu.
Her firavunun bir Musa'sı vardır.
<laughs>
Ne lan?
Mutlu maç izlet bize ya.
Of.
Ya her maç iki sıfır geriye düşmeyelim bir. Böyle dua edin Talisca. <laughs>
Nene'nin ortası.
Ben sana dedim abi, bir oyunda ben Talisca'yı bu kadar özleyemem dedim ilk yarı ya.
Talisca kafa.
Talisca'yı istiyordu kardeşim oyun.
Aa, bize bunu yaşatmak zorunda değilsiniz ya.
Abi tabi tabi bak konuşmayı unuttum şu genç yaşımda ya. on sekiz yaşında nefer gibi bir çocuk <laughs> ya.
Abi hadi burada şampiyonluk falan gitmeyelim. Derbi var ne olur ya. Dakika elli sekiz sıfır sıfır başlıyoruz.
Evet.
Tedesco kendine gel.
Maç yeni başladı.
iki iki elli sekiz. Nereden nereye geldik? Sesim kısıldı lan. Hadi di Tedesco hadi di.
Tedesco'ya baktım. Değil.
Hadi bak bakayım. Aman aman aman. Kerem.
Olaboy'un orada. Kerem tekrar dokundu, kazandı.
Sarı.
Sarısı vardı. Sarısı vardı.
Aa, kırmızı.
Sarısı vardı. Sarısı vardı. Çıkar. <laughs> Frikikten atan adam eleman gitti. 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 Laçi mi? Laki mi? Başı mi ne? Gitti.
Oh.
Of.
on kişi Rize.
Of. Bu ne?
İlhan Palut Hoca.
Hocam be.
Oğlum sesim kısıldı lan. Vallahi sesim kısıldı. on kişi hadi hadi. Ama bakayım. Sarı abi sarı.
Sarı.
Bam gir. Ya senin sarın var.
Kardeşim yani.
Niye böyle giriyorsun ki?
Yani yem itirazdan yemiştik abi.
<laughs>
Aynen itirazdan yediydi bu sarıyı.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Hadi döndürüyoruz.
Hadi abi hadi ya. üç, dört, beş.
Hadi çık hadi çık.
Tamam çık kardeşim hadi.
Hadi ritim kaçıyor, ritim kaçıyor, ritim kaçıyor.
Vallahi abi atamayacağız <laughs> yoksa çık şuradan.
Eee! El Matador!
Attı.
El Matador!
Abi kaç beş maçtır üst üste atıyor.
El Matador!
Yap yap şöyle. Oo, <laughs> kırmızı yapıyor ya.
Oğlum ne gol attı lan?
Ya sen bir lütufsun ya. Sen başımıza gelmiş en güzel bir şeylerdensin ya.
Sen Allah'ın lütfusun, gözlerimin nurusun, seni sever.
Nurusun. Bu şey mi?
Oğlum terledim.
Rize G F B. Ya ne ya kardeşim bu adamın sol ayağı yüz elli milyon euro, şuna bak.
Aman aman. Aman aman nereye gitmiş top?
<laughs> Vallahi gole bak.
Nereden nereye hocam? Şimdi sevgili Şansal. <laughs>
<laughs> Sesim kısıldı ya.
Ya gitti gitti. Ses gitti. Abi bunu bana yapma ya. Her pazartesiye ses kısık başlıyorum ya.
Vallahi gerek yok. Ya sen bir sıfır olsun anladın mı? Veya ne bileyim kötü başla oyna ama iki sıfırdan olmasın sürekli ya.
Bak. El Matador altmış beş. Abi bir tane bir tane atalım kendimizi garanti alalım ne olur.
üç abi dört de olsun da. Heh. Aynen.
Abi dikkat dikkat Ali Sova dikkat.
Aşağı oynamadı.
Kontra kontra. Nene kaç oğlum.
Nene nene nene.
Eyvah.
Nene.
Boş boş geçti.
Embesili. <laughs> Biliyorum lan. Embesili biliyor musun? <laughs> Ne oldu?
Abi ben bu sesim kısıldı yeter ya.
Oh. Of. Tamam bitti herhalde.
Bitti tamam.
Buradan da artık verirsek de yani verin ya.
Takımı kapatın verirsek.
Vallahi.
Tedesco'ya bak yine koştu. dört iki.
Tedesco nereye koşuyor? Nereye koşuyor?
Tedesco stadı gol turla oğlum.
Nereye gidiyor?
Turla. dört iki.
Bitti. Artık bitti.
Bitti yetmiş sekiz bitti tamam.
Artık bitti. Artık her şey ayın birinde.
Abi hemen Talisca'yı hemen Talisca'yı attı. Archie Brown'u attı.
Abi yapması lazımdı zaten ya.
Abi olmuyor.
Bence heh.
Mert Müldür falan iki ay. Aman dur lan. Yok bir şey yok yok.
Talisca'yla başlamalıydı zaten bence.
Aynen öyle.
Artık her şey ayın birinde.
Bakacağız. Derbi. beş mi?
En-Nesyri.
Abi.
beş, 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 beş.
Abi. Archie Brown'dur. Mert Müldür'le oynamayacaksın hocam. Oynamayacağının garantisi.
Ya hocam Mert Müldür'dür, Levent ya bunları deneme daha ya. Levent gerçi iyi ya, ona da laf, laf etmeyeyim şimdi de Mert Müldür çok kötü ya.
Bizim ge genç Fenerbahçe'ye bak gördün mü? Helal olsun. Soyumu bak çıldırıyla orada. beş beş.
Geçen sene de attık, bu sene de beşleyip yolluyoruz.
Hadi.
Hadi.
Hadi buyur. beş. Bitti tamam yeter.
on numara abi hadi.
Ben gidiyorum.
Kapa kapa. Kapa hadi kapa.
<laughs> Ritim açıyor, ritim açıyor.
Ritim ritim. Altıda olur mu hocam?
Olabilir yani belli olmaz.
Düdüğü bekliyor.
Bitir hoca!
Son düdüğü çaldı değerli izleyiciler.
Bitti.
Fenerbahçe
Artık arkadaşlar her şey ayın birine kaldı.
Arkadaşlar sesim kısıldı. Ben çok değerlendiremeyeceğim maçı. Yalnız şöyle söylüyorum. Birinci yarıdan ders alınması gereken şeyler var. İkinci yarıda güzel oynadı. Oyunculuk değişiklikleri bakımından haftaya artık derbide görüşeceğiz.
Evet. Evet. Sağ olun beyefendi. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar artık bir sonraki maç derbi ayın birinde. Bakalım artık kıyamet kopacak mı, ne oluyorsa olacak o maç. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katılan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için w w w nokta f k store nokta net'e gidip bakabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Instagram'a da isterseniz bakabilirsiniz. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.